Hülasa-i kelam hünkârım, Konstantiniye'yi fethedip gülizar eylemeye ahdu peyman ettiğiniz günden beri size dert olan Müslümanların Konstantiniye'ye iskan meselesi gayrı bitmiştir.
Hamdolsun Sinan. Her nimet Cenab-ı Rabbül Alemin takdiridir. Lakin gene de bilmek dilerim. Nasıl oldu bu iş? Bizim binbir gayretle ve hatta lütufla şehri Konstantiniye'de kalmaya ikna edemediğimiz Müslüman ahali bu şehri İslambol eylemeye nasıl ikna oldu? Sen de Molla Gürani. Bu sualin cevabı nedir? Hikmeti nicedir?
Şevketli hünkârım, bu ihsanın hakikatli bir sır olduğu aşikardır. Lakin cevabı bizde değildir.
Kimdedir o vakit?
Velilerin kutbu, esfiyanın delili, zahir ve batın ilminin piri, arifler hakanı Vefa Sultan'da.
Bu ismi ilk duyuşum değil. Nerededir bu Vefa Sultan?
Eskiden kafirin siperaki gayrimüminlerin vefa mahallesi dediği yerde, mübarek irşadını bir külliyeye çevirdiği dergahından yapar.
Çağıralım o vakit. İzzeti ikram edelim. Bu gayrete karşılık memnuniyetimizi söyleyelim. Ne de susarsınız.
Gelmezler hünkârım. Şeyhin postuyla Hakan'ın tahtı ayrı olmalı derler. Devletli ile münasebeti münasip görmezler.
O vakit biz gidelim Lala. Böylesi kutlu bir zata diyeceklerimizi bizzat eşiğine varıp orada diyelim. Haydi.
Destur! Padişahı alem penah, Hünkârul Berreyn, Hakanul Bahreyn, Ebul Feth, Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Hakiki sevgiliye adım atmakla başlar aşk. Vuslatıysa ne yana gittiğin değil, ne ile gittiğin belirler. Kimisi riyasetle geçer o kapıdan, kimisi riyazetle durur. Lakin herkes her kapıdan giremez. Zira kimine uzlet düşerken kimine saltanat düşer.
Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Başkile paşam. Hoş gelmişsiniz hünkârım.
Hünkârımız Sultanımız Mehmet Han, Şeyh Vefa Hazretlerini görmek ister. Bundan ötürü geldik. Hace burada mıdır?
Şeyhimiz çilehanede tefekkür eyler. Ben bir niyaz edip geleyim.
Her kapının bir usulü vardır hünkârım. Kendi törelerine göre hareket ederler.
Haber hemen gelir hünkârım.
Eyvallah.
Sultanım, sultanım!
Ya, zinhar dokunmayasın Sabiye. Gel hele, yaklaş. De bakalım. Bunca kalabalığı aşıp da buraya nasıl geldin?
Şeyh Vefa dediydi. Aşkta koşan yorulmaz. Azmettim geldim.
Peki neden bunca merak ettin?
Fatih Sultan Mehmet Han Şeyh Vefa'nın kapısına geldi dediler. Gözümle görmek istedim.
Ne diyor? Sultanlar bu kapıya gelemez miymiş?
Ben de onu merak ettim işte. Bu kapı hastaların kapısıdır. Sultanın da hastalığı var. Onu merak ettim.
Allah'ın lütfu ve keremiyle sapasağlamım evelallah. Hiçbir hastalığım yoktur. Tasa etmeyesin.
Hastalık dediğim bedeni saran maraz değildir der Şeyh Vefa. Kibir de şöhret de enaniyette bir hastalıktır.
Destur şeyhim. Şeyhim, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri sizi görmek için teşrif ettiler. Müsaade var mıdır?
Hayrola derviş? Geçelim mi içeri?
Vefa Sultan Hazretlerinin rızası yoktur paşam. Şeyhimiz münasip olmayacağını söyledi hünkârım. Vefa Sultan Hazretleri sizinle görüşmek istemezler.
Koskoca Konstantiniye'ye girdik ama bu gönül Adem'inin sarayına giremedik. Yüzlerce kale, onlarca şehir, devletler, imparatorluklar fethettim. Bir çağ kapatıp yeni bir çağ açtım ama bu kapıyı açamadım. Şimdi beni dergahından içeri komayan bu Vefa Sultan Hazretleri kim imiş öğrenmek dilerim.
Aşk yolunun müdavimleriyiz biz. Mesleğimiz muhabbet, remzimiz yalnızca Hakk'a teslimiyettir. Gayemiz Allah'lı olmak, Allah'ta olmak ve Allah ile olmaktır.